Sizi ilk fırsatta bir postaneye götürmemiz lazım çocuklar.
Evet, postaneyi öğrenmeniz lazım.
Ya ne gerek var? Artık mail diye bir şey var.
Hem birbirimize mektup yazıp yollayacak mıyız?
Aa, süper fikir. Neden olmasın? Şimdi oturup birer tane mektup yazın birbirinize. Yarın da postaneye gideceksiniz ya, verirsiniz mektupları.
Ondan sonra ne olacak?
Postacı gelip mektubunuzu getirecek.
Hadi çıkın yukarı, kağıt kalem alın, gelin burada başlayın mektuplarınızı yazmaya. Tamam mı?
Dertsiz başımıza dert aldık. Kendimiz kaşındık kızım. Şimdi oturup ne güzel televizyon seyrediyor olacaktık.
Hadi hadi bakalım yazın mektuplarınızı. Başladınız mı yazmaya?
Ben başladım. Ben de başladım.
Ver bakayım. Bakayım.
Getirin bakayım, verin bakayım.
Ver bakayım oğlum. SLM süslü. SLM ne canım?
Selam, süslü demek anne. Biz hep internetten böyle mesajlaşıyoruz.
Merve de NBR beton yazmış. NBR ne kızım?
Ne haber beton demek baba? Başka ne yazacaktık?
Ama canım yani mektuba böyle başlanmaz ki.
Nasıl başlanır peki?
Yani sevgili kardeşim Merve diye başlayabilirsin.
Ya da satırlarıma başlamadan evvel selam eder, gözlerinizden öperim.
İyi de satırlarımıza başlamadan evvel selam edemeyiz ki.
Herhalde yani. Önce satılığımıza başlayalım, ondan sonra ederiz ne diyeceksek.
İkisinde de dil kürek maşallah. Siz laf yetiştirmeyi bırakın da mektuplarınızı yazın. Hadi, hadi, hadi.
Çok sıkıldık.
Evet ya.
Olmaz olmaz, sıkılmayın, yazın mektuplarınızı. Bak çok güzel bir şey, postaneye gideceğiz yarın.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.